Evet arkadaşlar, bu motor Trabzon'dan geliyor. Buyurun, hiçbir şeyine dokunmadık. Kargoya verildiği gibi. Şimdi çalışmıyor diye geldi bu motor buraya. Bilmiyorum artık aramızda ne gibi bir sorun var ama acaba buranın elektriği mi fazla? Oranın elektriği mi az bilmiyoruz ama ne hikmetse hani şu motoru götürün 2500 tane ustaya gösterin arkadaşlar. Bir tane de değil. 2500 tane ustaya gösterin. Motora bakın. Çalışıyor. Bak basmaya bakın, tutamıyorum. Evet, buraya bakın arkadaşlar. Elimle de göstermeyeyim. Bu şekilde göstereyim. O da emişi. Evet arkadaşlar, bakın tahta böyle. Bunu götürün 2500 ustaya gösterin. Çekelim abi fişi. Tahta ne zaman düşecek? Yani anlamıyorum abi. Bizim burada çalışan motor oraya gidince çalışmıyor. Bizim her yaptığımız işi biz burada test ediyoruz zaten. Bize yani fırça atmanıza gerek yok. Arkadaşlar biz burada test etmeden hiçbir malı göndermiyoruz. Ama gidiyoruz orada çalışmıyor. Adama söylüyorsun faz değerlerini ölç. Adam diyor ki yok diyor, 380 geliyor. Arkadaşlar bunu kontrol kalemiyle bakarak bunu 380 anlayamazsın. Anladınız mı? Bunu 380 anlayamazsın yani. Bunu alacaksın abi, ölçü aletini ölçeceksin ya. Gönderdiğimiz her işte böyle oluyor. Ondan sonra buna bir faz nötr bağlıyorlar. Bilmem ne bağlıyor. Motor yanıyor, elimizde kalıyor. Ondan sonra vay efendim siz bize bozuk motor gönderdiniz. Buyurun abi, bozuk mu bu? Bir de ta Trabzon'dan geliyor.